Çok sağ ol Emre. Çok güzel bir giriş yaptın. Dediğin gibi e, kelime kökeninden de e, bizi böyle bağlayarak, bilgilendirerek e, pası attın. Şimdi e, farkındaysan, hatırlarsan bu konuyu böyle konuşmaya başladığımızda kendi aramızda değerlendirelim derken e, Daniel Pink'in ki Drive kitabıyla işte bize ilham veren Daniel Pink'in bu konu üzerine çalıştığını fark ettik. E, hatta bir Şubat tarihinde bununla ilgili bir kitabının çıkacağını da öğrendik. Kitabın ismi aslında hani e, Pişmanlığın Gücü baktığımız zaman ve e, kitabını tanıttığı e, yazılara veya tanıtım e, ne diyelim e, bültenlere baktığımız zaman e, çok hoşuma giden bir kavramla karşılaştım. Diyor ki e, pişmanlık duymayan insanlar sadece beyin hasarı olan ya da sosyopat insanlardır diyor. Aslında baktığımız zaman geri kalan herkesin pişmanlıkları var ve bunlarla düzgün bir şekilde hesaplaşabildiğimiz zaman bunlardan faydalanmak ve ileriye doğru e, ilerleyebilmek mümkün e, şeklinde bir cümlesini gördüm. E, buradaki hesaplaşma kavramından çok hoşlanmadım. Ben hesaplaşmaktan ziyade barışmak diye tanımlıyorum. Yani keşkelerimizin olması tabii ki iyi ve keşkelerimizle barışarak, onlardan öğrenerek aslında ilerleyebilmek buradaki e, temel mesaj sanki. Yani ilk olarak böyle cevaplayabilirim sorunu. Biraz da e, detaylandırırsam da sen de, sen de demin çok güzel söyledin. Hani keşkelerimizin olması aslında bir şeyleri denediğimizin bir göstergesi. Keşkesi olmayan bir insan aslında hayatta hiçbir şey denememiş bir kişi. Ve o yüzden geçmişe doğru döndüğümüz zaman geçmişteki birçok e, kararımızın, birçok davranışımızın aslında bize keşke olarak dönebileceği de aşikar.